Arkadaşlar selamünaleyküm. Güvercin ve Kuşçuluk kanalına hoş geldiniz. Hoş geldiniz ama burası buz gibi arkadaşlar. Çok soğuk bir hava var. Kar yağdı biraz ama yani o büyük kardan daha soğuk, öyle söyleyeyim. Kuru bir ayaz var. Adamın ellerini yakıyor. Ben de o yüzden kümesteki kuşları dışarı çıkaramayacağım. Şöyle bir kuşları göstereyim size. Şimdi kuşları yemlemeye geldim. Şöyle bir göstereyim size. Taklacılarımız bunlar. Karınları acıkmış arkadaşlar. Şimdi yemlemeye geldim dediğim gibi. Sularını tazeledim. Karınlarını doyursunlar. Sularını içsinler. İstirahat etsinler. Çünkü hava çok soğuk. Benim kuşları uçurma gibi bir ihtimalim yok. Bu arada arkadaşlar size bir şey daha söyleyeceğim. Şurada bir kuş var, görüyor musunuz? Çakmaklı bir erkek. Benim çakmaklım değil. Bunu yeni yakaladım arkadaşlar. Hatta videosunu da çekmiştim. Çok da güzel bir yakalama videosu olmuştu. Ama maalesef yanlışlıkla videoyu sildim arkadaşlar. Yapacak da bir şey yok. Kurtarmaya çalıştım ama bulamadım videoyu bir türlü. Bir kuş daha yakaladık. Haberiniz olsun. Çakmaklı bir erkek herhalde. Çünkü erkek gibi ötüyor. Ben ilk yakaladığımda dişi sanmıştım. Dün yerde gezinirken biraz öttü. Herhalde erkek diye tahmin ediyorum. Fiziği ince, narin bir hayvan. Hatta şöyle bir uzaklaştı. Daha yakından göstermeye çalışayım. Koyu bir çakmaklı. Benim erkeğim arkadaşlar içeride. Hatta kuşa bakın, kanadı bantlı. Çünkü yeni yakaladık. Keşke videosu silinmeseydi de size izletebilseydim. Ama yapacak bir şey yok dediğim gibi. Bir kuş daha kümesimize dahil oldu. Haberiniz olsun. Sonra gördüğünüzde bu kuş nereden çıktı demeyin. Kuşu yakaladık. Bu kümesi kapatalım arkadaşlar. Şimdi büyük kümese geçeceğiz. Vallahi dediğim gibi kuşları dışarı çıkaramıyorum. Hava buz gibi. O yüzden kümesin içinden çekim yapacağım size. Hem böyle daha güzel olacak. Bir kümes baskını yapalım. Selamun aleyküm. Ben geldim çocuklar. Korkmayın lan. Biraz böyle hızlı bir giriş yaptım ama yapacak bir şey yok. Çünkü üşüyorum. Enerjimi ayakta tutmam lazım. Arkadaşlar, kuşlarımızın hali vakti yerinde. Ben normalde bu cümleyi çok kullanıyorum. Şükürler olsun. Öyle ciddi bir hastalığımız yok. Bu aralar sadece ani ölümler yaşıyorum. Ama o da tek tük ve uzun süre aralığında, peş peşe olmuyor. Mesela kırmızı dolapçımız, burada uçurduğumuz kırmızı dolapçı öldü ve şaşırdım. Bir gün önce pulda gezen, çok güzel uçan cin gibi bir kuş bir sonraki gün vefat etti. O da şurada yerde buldum. Şaşırdım, üzüldüm ama Sebebini de bulamadım. Ben peşi sıra gene kuşlarımda ölüm yaşarım diye korkuyordum ama neredeyse bir 20 gün geçti. Hala kuşlarımda bir kırgınlık yok. Bu da hastalığa işaret mi değil mi bilmiyorum. Ben gene takviyelerini yaptım. İlaç tedavisi yaptım. Hani genel bir ilaç tedavisi yaptım. Bir kırgınlık yaşamadım kuşlarımda. Bir rahatsızlık yaşamadım. Görmedim. Maşallahı var kuşlarımın. Hatta bir tanesi daha yeni dışkılar arkadaşlar. Yani kuş besleyenler bilir. Şu dışkıyı size göstereyim. Bu kuşun ne kadar sağlıklı bir dışkı yaptığını görmüş olun. Dediğim gibi bilenler bilir. Sağlıklı dışkı böyle olur. Kuşlarımın genelinde bu var. Ama bazen ölüm yaşıyorum. Ona da akıl sır ermiyor. Kafam allak bullak. Şöyle bir kuşlarımı göstereyim arkadaşlar. Şu karabaşım yavaş yavaş güzelleşmeye başladı. Suratı oturmaya başladı. Bakayım sen yumurtlayacak mısın aşkım benim? Ha? Aa, yumurtlamış bile. Arkadaşlar iki tane yumurtası var burada. Hay maşallah benim kızıma. Hay maşallah benim kızıma. Bunlar daha ilk yumurtaları, ilk tecrübeleri arkadaşlar. Dişimiz çok güzel. Suratı falan çok güzel. Çok narin bir kuş. Erkeğimiz biraz çirkin. O da şu muydu lan? Sen miydin lan onun kocası? Bu herhalde. Arkadaşlar ya bu ya şu. Gagaları siyah. Aslında bu kuşlar yavruyken bembeyaz gagaları vardı. Sonradan karardı. Renkleri de biraz matlaştı. Bir dakika. Ne oldu sana? Oo. Arkadaşlar bu kuşta fık fık var. Benim buna hemen müdahale etmem lazım. Ciddi anlamda hem de ağır bir fık fık yaşıyor. Nefes nefese kalmış kuş ya. Ha kızım benim, ne oldu sana? Sen bu halde yavruya nasıl bakıyorsun peki? Ha? Oy kurban olayım sana ben. Arkadaşlar kuş fık fık olmuş. Benim ona acilen müdahale etmem lazım. İlacım var, Allah'a şükürler olsun. Ona müdahale edeceğiz. İyileştireceğiz. Ciddi bir hastalık değil, hemen geçer. Şurada bir yavrumuz var ama bu pusmuş ya. Soğuktan mı acaba? Oğluşum, ne oldu sana bakayım? Yo, senin karnın da tok. Şöyle bir çıkarayım bakayım ya, merak ettim. Ha oğlum benim.
Koyu bir çakmaklı verdi arkadaşlar bu yavruyu. Karnında yemeği var. Şöyle yuvasına bir koyayım bunu. Hatta yuvasına koymadan önce arkadaşlar şu şöyle bir kalsın. Düşme ama, tamam, dikkat et, düşme düşme. Ben şuraya böyle folluklar için kağıtlar koydum. Şuraya bir sereyim bu kağıdı ki bir zemini temizlensin. Ayakları pisliğe gelmesin. Şöyle bir koyayım ha. Temiz temiz gez ya. Eşek. Ya bu kuşta ciddi bir fık fık var. Sesini ta buradan duyuyorum. Bunu düzeltmem lazım. Neyse bakacağız. Şurada bir yavrumuz var. Bir de buna bakalım. Ama bakın. Bildiğiniz beni kanatlarınızla tokatlıyorsunuz. Kanatlarınız yüzüme çarpıyor. Ondan sonra canım yanıyor. Bakın bu da bizim daha önce yakaladığımız çakmaklı erkek. Diğer yakaladığımızda diğer kümeste şimdi. Burada bizim bir dolapçımız var. Burada bir dolapçımız var. Of, ellerim dondu ya. Arkadaşlar fark ettiyseniz taklacıların hepsini diğer kümese götürdüm. Bir şu Arap dişi, bir de bu çakmaklıyla bu arka tepe olan burada. Bunlar da yavruları büyütsün. Hemen bunları da götüreceğim. Bu kümeste taklacı kuşumuz kalmayacak. Bundan sonra bu kümese taklacı kuş koymak yasak. Şu kuşumuzu bir daha çekelim bakalım. Daha güzel gözüküyor mu? Ah kızım benim. Maşallah sana. Ufacık da boyu var. İnşallah daha da güzelleri olur. Uğraşıyoruz, çabalıyoruz. Şurada bir karabaşımız var. Sakallı, güzel bir sakalı var. Arkadaşlar ben videoyu sonlandırayım artık. Hava çok soğuk. Kümesin içinde bile ellerim üşüyor. O yüzden çok fazla bekleyemeyeceğim. Kümesimizi bir ziyarete geldik ve gidiyoruz. Hemen bu kuşa müdahale edeceğim ben. Bir fık fıkla alakalı tedavi uygulayacağım. Bir de büyük ihtimalle bu karabaş yavrumuz yumurtlamış ya. Nerede bizim karabaşımız? Şu. Bu yumurtaları kaydıracağım arkadaşlar. Başka kuşların altına koyacağım ki yavrular çıksın. Çünkü bunlar ilk yavrusu olduğu için bakamayabilir. Ben videoyu sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.